Normalde İstanbul'da e, görsel sanatlar okudum. E, orada çalışıyordum. E, tabii bir süre sonra e, büyük şehrin e, sıkıntılarından bunalıp e, geri e, memleketime dönme kararı aldım. Ve burada arıcılık yapmaya başladım. Babamdan e, öğrendim bu mesleği. E, işte babam da e, kendi babası ve onun dedesi de e, kuşaklardır arıcılık e, yapıyormuş. E, ben beni ilk başta en çok cezbeden şey e, doğanın içinde olması oldu. E, bende de her şehirde yaşayan insan gibi bir e, doğa özlemi e, çekiyordum. E, ama tabii e, iş hayatı ve o yani şehirden e, kaçıp uzaklaşmak çok da kolay olmuyor orada yaşarken. E, o yüzden hani yılda en fazla birkaç hafta e, tatil niyetine gittiğim yerlerde o doğanın içinde olabiliyordum. E, sonra o şehir hayatından kopup e, buraya döndüğüm zaman aslında ilk başta sadece bir vakit geçirme, e, bir hobi amaçlı e, başladım. E, burada gelip ama bu doğada vakit geçirdikçe bunun e, bana iyi geldiğini hissettikçe e, buna daha bir e, şey gözüyle, daha, daha ciddiye almaya başladım. İstanbul'daki son beş on sene içerisinde çok büyük e, midemde sıkıntı e, çekiyordum. E, hatta doktora gittim, uzun süre e, tedavi olamadım. Propolisle tanıştım Eskişehir'e döndüğümde ve onun e, faydasını kendimde gördükten sonra e, bu işe girmeye karar verdim. Tabii kendim kullanıp e, etkisini gördüğüm zaman, e, ondan şifa bulduğum zaman e, ben de buna inanmaya başladım. Sonra zaten üzerine biraz araştırma yaptığımda e, bunun aslında bilimsel bir tarafı olduğunu da gördüm. E, yani bu e, arı bunu kendi kovanını e, hijyenik tutmak için e, kullandığı için, yani arı kovanın içinde herhangi bir şekilde e, bakteri, virüs, e, mantar, maya gibi bir şey olmaması lazım koloninin kendi sağlığı için. E, bu sebeple zaten arı bunu e, üretiyor ve bütün e, kovanı bununla kaplıyor.
E, bu şekilde, yani doğru bir şekilde üretilip e, insan kullanımına uygun hale getirildiği zaman e, insanda da aynı bu şekilde etki gösterdiğini e, öğrenmiş oldum. E, bu şekilde başladım bu propolis ve arı macerasına. Propolis e, macun kıvamında e, bir e, malzeme aslında. E, bunu direkt e, vücudumuzda çözünmediği için bunun ekstraktını çıkarmamız gerekiyor öncesinde. E, bu işlem sürecinde de e, olabildiğince e, sağlıklı şeyler kullanıyoruz. Bu boş kovanda ben size örnek göstereyim. E, bu normalde propolis dediğimiz şeyler e, şu e, çıta üstlerinde, işte kovan kapak kenarlarında gördüğümüz e, bu balçık gibi e, yapışkan e, madde. E, arı bunu e, genel olarak arının bütün kovanın hijyenini sağlamak için kullanıyor. Veya da işte e, kovan kenarlarında e, açıklık kalan e, şeyleri kapatmak için bir nevi e, antibakteriyel bir e, izolasyon malzemesi olarak kullanıyor. E, tabii biz bunu e, buradaki e, şeyleri toplamak e, arı için iyi olmuyor. Bunu çünkü zaten kendi için o yapıyor. A, kovanın izolasyonu için yapıyor. O yüzden biz bunun için e, şöyle bir ızgara kullanıyoruz. E, normalde kapağını kaldırıp e, bu ızgarayı kapak yerinin üzerine koyduğunuzda e, arı şöyle düşünüyor. E, kovanda e, bir açıklık var ve onu kapatmalıyım gibi düşünüyor ve bu delikleri propolisle kapatıyor.